Küçük Menderes Ovası, tarihin altın ovası. Yılda üç mahsul hasat edilebilen Türkiye'nin en verimli ve en bereketli topraklarının ovası. Türkiye süs bitkileri ve çiçeklerinin diyarı. Zeytin, patates, pamuk, mısır, domates ve benzeri birçok tarımsal üretim alanlarıyla büyükbaş ve küçükbaş hayvan besiciliği ve süt üretimiyle Türkiye'nin gıda güvenliğinin sağlanmasında anahtar bir role sahip. Toplam büyüklüğü bir milyon yüz bin dekar. İzmir ilinin tarımsal alanlarının yaklaşık yarısını oluşturuyor. Ova tarım toprakları büyük bir su kriziyle karşı karşıya. Ova havzasındaki baraj ve göletlerden toplam yüz on bin hektarlık tarım alanlarının ancak üçte biri sulanabiliyor. Son yıllarda havzada yaşanan kuraklık sebebiyle barajlarda da çok az su birikiyor. Havzanın en büyük barajı Beydağ Barajı'nın doluluk oranı yüzde bir. Ovanın en önemli su kaynağı yeraltı suları. Tarım topraklarının önemli bir kısmı ovada açılan on binlerce su sondaj kuyularıyla sulanmaya çalışılıyor. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda dört metrede olan yeraltı suları her yıl kuyularla yapılan su çekimleriyle onlarca metre aşağılara düştü ve kuyular kurumaya başladı. Artık yeraltı sularıyla da gıda üretiminin sürdürülebilirliği gelecekte pek mümkün görünmüyor. Çünkü yeraltı suları da aşırı çekimden tükeniyor. Nitekim Ova iki bin on sekiz yılında Bakanlar Kurulu kararıyla yeni kuyu açımlarına ve su çekimlerine kapatıldı. Mevcut kuyuların su tahsislerine de sınırlama getirilmesi planlanıyor. İzmir Büyükşehir Belediyesi olarak ovadaki tarımsal üretimin sürdürülebilirliği, gıda güvenliğinin sağlanması ve su krizinin çözümüne katkı